İyi ki bu makineleri aldık. Bunlar bizim işimizi görür. Benim için kendini ateşe attın. Çok mahcubum sana.
Ne mahcubiyeti Sevilay abla. Ben seni yarı yolda bırakmak istemedim.
Rüçhan Hanım'la da... Allah Allah. Kim bu?
Somer!
Sürpriz!
Bekle, ceket alıp geliyoruz.
Tamam. Tadam!
Somer!
Sürpriz.
Benim mi bu araba?
Evet. Aşkıma ilk iş hediyesi. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Oo.
<laughs> Teşekkür ederim sevgilim.
Ee, yemek için yer ayırttım. Eğer hazırsanız çıkabiliriz.
Şey, ben gelmesem...
Olur mu öyle şey? Ne münasebet. İlk işiniz. Benim misafirimsiniz. Lütfen.
Peki, ben çantalarımızı alayım, bir de kapıyı kapatıp geleyim o zaman.
Tamam, bekliyoruz. Yeni işinizde çok başarılı olursunuz ki öyle olacağınıza canı gönülden inanıyoruz.
Teşekkürler desteğiniz için.
Estağfurullah. Türkan böyle heyecanlı, mutlu olduğu sürece ben desteğimi hiçbir zaman esirgemem.
Sağ ol hayatım.
Afiyet olsun sevgilim, sağ olun. Sevilay Hanım, buraya yeni gelmişsiniz galiba. Hatta bir oğlunuz varmış.
<laughs> Evet.
Ee, geçen bize geldiğinizde biz tanışacaktık aslında ama benim kızım aniden hastalanınca hastaneye gitmem gerekti. Dolayısıyla kısmet olmadı.
Ya evet. İşte kısmet. Bir başka zamana.
Çağırın isterseniz o da gelsin. Hem tanışmış oluruz.
Yok, e, daha doğrusu bugün olmaz. Kendisi bugün çok yoğun. Başka bir zamana inşallah.
Peki. O halde bir gün hep beraber böyle ailecek birlikte yemek yeriz. Hem siz de annemle iyi anlaşıyorsunuz. Malum.
Ya.
E, canım şöyle, şimdi biz işe yeni başladık ya, böyle yeni teklifler almaya başladık falan. E, biraz yoğun olacağız. E, ama ilerleyen zamanlarda neden olmasın, değil mi?
Tamam hayatım, acelesi yok zaten, istediğiniz zaman.
Bir su rica edebilirim.
Oğlum,
Ah.
Alo. Neredesin anne, eve geldim yoksun.
şey Türkan'la ve eşiyle yemekteyiz.
Somer'le mi?
Hı, evet.
Ya lütfen söyler misiniz gelsin tanışalım biz de.
Merak etme sen. Ben e, yemek biter bitmez eve geçerim.
Ya olur mu ne merakı? Lütfen verir misiniz bana? Verir misiniz? Rica ediyorum. Lütfen Sevilay Hanım. Alo. Ah merhabalar Somer Korman ben. Ee, siz de gelmek ister misiniz? Hem tanışmış oluruz, birlikte yemek yeriz. Alo. Kapandı.
Merak etme deyince kapattı herhalde.
Aa,
Neyse artık.
ee, yoğun çalışıyor dediniz. Na, ne iş yapıyor?
Lojistik firmasında yönetici.
Hmm. Ne güzel bir şey ya. Genç yaşta bazı şeyleri erkenden başarmış. Vallahi bravo. Kutlarım sizi.
Teşekkürler. Şey, ben müsaadenizi istesem.
Aa. Sevilay Hanım henüz yemeğimizi bitirmedik. İsterseniz bitirelim sonra kalkarız.
Şey, e, eve geçiyorum dedi. Benim de çok işim var.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Biraz daha oturalım ondan sonra hep birlikte kalkarız olur mu? Ya ben sizi şimdi yalnız gönderemem. Lütfen.
Peki.
Alo, Sevilay abla.
Türkan'cığım nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Sorunlar bitmiyor ki. Biri bitiyor, biri başlıyor. Neyse.
Benim yapabileceğim bir şey var mı canım?
Yok, çok teşekkür ederim.
Türkan'cığım, avukat bey sözleşmeyi bıraktı. İmzalamadan önce birlikte üstünden geçelim diyorum. Bana bir uğrar mısın?
Aslında bugün çok zor ya, evden çıkamam.
Türkan'cığım canım, bu da çok önemli işimiz için. İstersen ben sana uğrayayım, bir kahve içelim. Hem seni görmüş olurum.
Peki ben evdeyim, bekliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Lafı hiç dolandırmadan direkt soruyorum. Kiraz'ın yerini Mine'ye sen mi söyledin?
Hayır, ben söylemedim.
Türkan, birbirimizi kandırmayalım. Mine'ye öfkelisin ki haklısın da. Ama bunun bedelini Kiraz'a ve Somer'e ödetemezsin. Bak çocuğun olmayacağını öğrendiğinden beri senin tavırların çok değişti. Bu kusuruna yenilip böyle bir hata yapmış olmayasın.
Ne olur yapmışsam? Ne yaparsınız bana?
Yaptın mı?
Yapmışsam ne yaparsınız bana? Döverek, söverek, saçımdan tutup yerlerde mi sürüklersiniz? Yoksa Somer'den mi ayırırsınız?
Bunun cezasını vermeyi Somer bana bırakmaz. Ben bile seni onun elinden kurtaramam.
Türkan.
Olacaklar bu Türkan. Sen açıkça cevap vermesen de ben böyle bir hata yapmadığına inanmak istiyorum. Tamam. Karnında çocuğunu kaybettin. Somer için aileni karşına aldın. Mine'yle savaştın. Kiraz'a annelik yaptın. Bütün bu mücadeleyi bir kalemde silip atmak aptallık olur.